Parçadaki numaralanmış yerlerden hangisine farklı bir noktalama işareti getirilmelidir? Duygu yoğunluğu içindeki şair, annesine hasret kalan bir çocuk misali sarılır kalemle kağıda. Yazacağı her sözcüğe, kuracağı her cümleye bambaşka bir duygu, apayrı imgeler yükler, yapaylığa düşmeden, kimseye öykünmeden. Şimdi karşımızda uzun bir cümle var. Bu cümlenin de iki tane yüklemi var. Bunlardan birincisi sarılır yüklemi fiili, ikincisi ise yükler fiilidir. Şimdi birinci yüklemden sonra, yani ikinci boşluktan sonra gelen ifade küçük harfle başlamış. Dolayısıyla burada bir sıralı cümle var. Bu cümleleri öncelikle kendi içlerinde çözelim. Sarılır yüklem, yükleme sorulacak kim ya da ne sorusu bize özneyi verir. Bu yükleme kim sorusunu sorduğumuzda şu cevabı alırız. Duygu yoğunluğu içindeki şair, burası özne. Şimdi cümlemiz uzun bir cümle, özne yüklemden uzak kaldı. Uzun cümlelerde yüklemden uzak kalan özneden sonra virgül kullanılır. Şimdi ikinci cümlenin ögeleri arasında bakalım, oradaki boşluklara bakalım. Yazacağı her sözcüğe, kuracağı her cümleye ifadeleri aynı ekleri almış sözcüklerle bitiyor. Dolayısıyla bu söz grupları eş görevlidir. Bunların arasında sadece virgül kullanılabilir. Çünkü eş görevli sözcüklerin ya da söz gruplarının arasında virgül kullanılır. Bambaşka bir duygu, apayrı imgeler yükler. Bunlar da eş görevli. Çünkü bambaşka bir duygu yükler, apayrı imgeler yükler. Bu ifadeler aynı yükleme bağlanmış. Bunlar eş görevli olduğu için bunların aralarında da virgül kullanılır. Yapaylığa düşmeden, kimseye öykünmeden, gördüğünüz gibi aynı ekleri almış söz grupları var. Dolayısıyla bunlar da eş görevli oldu. Bunların arasında da virgül kullanıldı. Şimdi gelelim iki numaralı boşluğa. Burada bir açıklama verelim. Cümle büyük harfle başlar. Y yüklem, küçük harfle devam etsin, tekrar yüklem. Yani birden çok yüklem birbirine küçük harfle bağlanmış olsun. Böyle cümlelerde birinci yüklemden sonra genellikle virgül ya da noktalı virgül kullanılır. Böyle bir durumda ilk kullanım hakkı virgülündür. Ancak yüklem demek cümle demek. Yani şurası da bir cümle, şurası da bir cümle. Bu cümlelerin kendi ögeleri arasında virgül varsa bir tarafta olması yeterli, iki tarafta da olabilir. Bu cümlelerin kendi ögeleri arasında virgül varsa artık yüklemden sonra virgül değil noktalı virgül kullanılır. Şimdi bizim cümlemizde bu yapıda her yüklemin, yani her cümlenin kendi içerisinde virgüller var. Dolayısıyla bu iki numaralı yere artık virgül değil noktalı virgül getirilir. Yani bizim cevabımız B seçeneği olur arkadaşlar.